Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tazecik yaprak saracağız. Yapraklarım şöyle bakın, mis gibi uzun tokat yaprağı. Gerçekten çok güzel, ekşiliği yerinde olan bir yaprak. Soğanlarımı ince ince kıydım. üç tane soğan ince ince doğradım gördüğünüz gibi. Domatesimi, iki tane domatesimi rendeledim. Biber salçam bir kaşık, bir kaşık da domates salçam. Baharatlarım kimyon, kekik, nane, karabiber, kişniş, sumak özellikle. iki tatlı kaşığı tuzum, bir tatlı kaşığı çok az böyle şeker koydum zeytinyağlı yapacağım için. Yarım demet maydanozum, olmazsa olmazım nar ekşim ve limon, hepsini içine koyayım. Yarım kilo da pirincimi ısladım. Bir kilo yaprağı yarım kilo pirinç yetiyor. Şimdi bunları kavurmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, aygıza geldim. Yarım su bardağından fazla zeytinyağı koyuyorum içi kuru olmasın diye. Zeytinyağlı olacağı için pişerken üstüne de gezdireceğiz. Soğanlarımızı on beş dakika kavurmamız yeter. on on beş dakika kavurduktan sonra soğanlar yeter. Kendiniz göz kararı anlayacaksınız. Hani soğan biraz renk değiştirdiğinde yeterli gelecektir. Islamış olduğum pirinçlerimi şimdi güzel gene yıkayacağım, süzeceğim kuruması için. Evet, pirinçlerimi süzdüm, yıkadım, hazır şu anda. Kenara koyuyorum. Soğanlarım ölmeye başladı arkadaşlar. Şimdi domates ekleyeceğim. Biraz domatesi pişireceğim. Şöyle domatesimi koyuyorum. Gördüğünüz gibi. beş dakika domatesin çiğliği gitsin diye pişireceğim. Ve salçalarımı da ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi salçamı ekliyorum arkadaşlar. Evet. Salça için en az bir beş altı dakika kavurmamız lazım. Çünkü salça pişmediğinde çiğ acı bir tat verebiliyor. Bu da damak tadını bozabiliyor. Şöyle bir şekilde kavuralım. Evet arkadaşlar, artık soğanlarım, domatesim, her şeyim özleşti. Maydanozlarımı döküyorum. Bir alt üst edeceğim. Sonra baharat karışımımın hepsini bir anda döküyorum. Sumak olduğu için biraz renginde hafiften bir kararma olacak. Bu da sumağın özelliğinden. Pirinçlerimi ekliyorum. Evet.
Evet, gördüğünüz gibi özleşti artık. Bir beş on dakikada böyle pişsin ki pirinçlerin de diriliği gitsin. Evet arkadaşlar, şimdi limonumu sıkıyorum. Göz kararı nar ekşimi de koydum. Yani göz kararı yine bir tatlı kaşığı koyuyorum. Artık sürekli yapınca alışıyor eliniz, hep aynı ölçüyü tutturabiliyorsunuz. Evet, şöyle şimdi bir harman edelim. Piştikten sonra bir tuzuna bakacağım. Belki tuzu az olabilir. İyice bir karışsın malzeme. beş dakika kısık ateşte çekmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, içimiz hazır. Şimdi yaprağımızı saracağız. Şöyle içine azıcık yine koyacağız. Şöyle uzatacağız. Şöyle kulaklarından tutacağız. Şöyle iyice katlayacağız. Tabii ben tahtada sarma <laughs> acemisiyim. Zor elime alacağım şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, şu şekilde saracağız. Bir tane daha göstereyim arkadaşlar. Yaprağın damarlı tarafını kullanıyoruz gördüğünüz gibi. Ve seriyoruz. İçine yarım ta- tatlı kaşığı böyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam edip sarmamızı saracağız. Sonra düdüklü tencereye koyacağız. Ona dizerken de göstereceğim. Kaç dakikada piştiğini de söyleyeceğim. Arkadaşlar dolma sarmam bitti. Şimdi üstüne kaynar suyunu döküyorum. Üstün tam böyle hizasında, çünkü düdüklü su çekmiyor. O pirinçlere karar gelecektir. Bu kadar suyumuz yeterli. Üstüne biraz da zeytinyağı gezdireceğim. Sonra limon dilimleri koyacağım üstüne pişerken. Şöyle bir zeytinyağı göz kararı gezdiriyorum. Evet arkadaşlar, bir tane soğan üstüne dilimledim, koydum suyuna tat versin diye limonları da koydum. Hepsi suyuna tat verecek bunların. kırk dakika düdüklüde pişti mi dolmamız servise hazır. Afiyet olsun.